Yani Escape Shrek e, bak Escape Shrek oynadık biz mesela, tamam mı? Yani aga Escape Shrek de e, gayet iyiydi ya düşündüm mü? Escape Shrek on dakikalık bir oyundu. Sunacaklarını sunuyordu. Bitiyordu amına koyayım. Pizza dilimi topluyordun. Bu kadar olmalıydı yani. Bu da bir iki saat olmalıydı abi. Madem sonları bu kadar sikko yapacaksın. Madem çok da hikaye sunmayacaksın. Yap baba iki saat ya. O geliyordu böyle tersten ezan gibi şey sunuyordu o. Somebody diye giriyordu böyle tersten ezan gibi ama. Oradan oynayacaktır abi. Darkwood oynar mısın? Ben Darkwood'u e, bayağı önce oynadım. O da çok güzel bir gerilim hikaye oyunu. E, üstten bakma oyun. E, çok gerilim ama ona rağmen çok gerilim. Hikayesi de sağlamdı ama bayağı önce oynadım. Böyle survival korku tarzı bir şey. Darkwood. Böyle üç kişinin bildiği değil de düzgün yapımlarda oynayacak mıyız? E, söyle mesela abi düzgün yapım. Bu arada ben üç kişinin bildiği oyunları falan oynamayı daha çok seviyorum abi. Yani repertuarımız genişliyor günün sonunda. Farklı farklı oyunlar oynuyoruz. Farklı farklı oyunlar oynuyoruz. Bazen bu tarz oyunların arasından çok güzel cevherler de çıkıyor yani. Ya Visage mesela oynadım, çok iyi değildi yani. Blair Witch'i de oynadım zamanında. Oğlum zaten yani çoğu önereceğiniz oyunu ben öncesinde yayınlarımda oynadım. Hani bundan bir buçuk iki sene önce vesaire oynadım yayınlarımda. Emily Wants to Play'i de oynadım. Blair Witch'i de oynadım. Visage'ı da oynadım. The Beast Inside'ı oynamadım yayında. Hayır ama. Onu oynamadım mesela. Ya bir de şöyle bir şey var abi. Hani gerçekten bu tarz oyunlarda iyi olanı tutturduğun zaman, ya şimdi oynamadan bilemezsin ve ben bu oyunların e, bulduğum oyunların ve farklı farklı bulduğumuz oyunların gameplaylerine bilerek bakmıyorum. Hani benim için tamamen sıfırdan bir deneyim olsun. Yayında doğru, yani düzgün react edebileyim, e, yalan reaksiyon vermeyeyim diye. Yani birebir sizinle beraber deneyimlemek istiyorum. Oyuna bakıyorum, konseptine bakıyorum, oyun neleri sunuyor ona bakıyorum, okuyorum. E, o kadar. Gameplay'ine bakmıyorum. Taş çatlasa şeye bakıyorum abi. E, trailer'ına vesaireye bakıyorum. Nasıl gözüküyor, ne sunuyor, ne yapmaya çalışıyor. Yorumlarına bakıyorum, bu kadar. Pat oyuna giriyorum. Mesela Puppet Combo. Yani sadece düzgün yapımları oynama gibi bir isteğim olsaydı mesela Puppet Combo'yu hiçbir şekilde bulamazdık ve Puppet Combo yani herhalde Bu benim kişisel fikrimdir tabii ama en azından bizim kanalımızın oynadığı en iyi korku oyunu deneyimini sunmuştur mesela yani. Ki baktığın zaman Atari oyunu gibi gözüken iki üç kişinin elinden çık iki üç kişilik bir stüdyodan çıkma bir oyun deneyimiydi yani. Murder House bayağı iyiydi abi. Murder House'da benim psikolojim falan bozulmuştu amına koyayım yani. Bir pedofili orospu çocuğunu öldürdüğümüz bir hikayeydi. Şu mini hikayeleri var mesela, yarım saat kırk dakikalık adamı germekten bitiriyor. Onları sonra ana oyun hikayelerine bağlıyorlar. Hani hoş bayağı. Abi elimde çok güzel bir korku oyunu var. yedi saatlik gameplay'e sahip. Lust From Beyond ismi ama sansürlü ve sansürsüz olarak iki versiyonu var. Yayına göstermeden ben biliyorum o oyunu. Sansürsüz versiyonunda bayağı doggy falan sikiş yapıyorsun. Ee, böyle bayağı sikiş tarikatına üye olduğun ee, bir oyun diye hatırlıyorum. Hatta ben onu yayında oynamak istiyordum. Bayağı bildiğin göstere göstere sikiş var. Mesela şey e, tarikat seks yaparak anladığım kadarıyla şey yapıyor. E, ibadet ediyor. Masaya çıkmış abi bir tane reis. Yüzüne bir kadın oturuyor, sikine bir kadın oturuyor. Öyle takılıyorlar üçlü. İşte bir yere bakıyorsun dogi çeviriyorlar. Sonra bir tane kadın geliyor, sen de ibadet et diyor. Sikine oturmaya başlıyor senin bir anda. İbadet gibi ibadet be baylar. İbadet gibi ibadet. Oyun ne demiştin? Abi bir bakacağım, hani oyun repertuarımın genişlemesi adına bir bakacağım. <laughs> Last From Beyond diye bir oyun abi. Çok affedersiniz. Bir tık uykum geldi. Arkadaşlar o zaman geçiyorum diğer oyuna ben. O zaman Peppino Divano. Peppo Delagala Delagala Soldata. Home Sweet Home abi. Şimdi oynayacağımız oyunun adı. Ama bu oyunun bir gameplay saatine bakmak istiyorum. Home Sweet Home. Uh, Home Sweet Home Game Gameplay length desem mesela. Ona göre iki part yapabiliriz. dört saat. Hmm. dört saat gidemem. Uyurum yani, <laughs> yayında öyle bir şey olur. Bölebiliriz. Veya bu oyunu başka yayına bırakıp başka bir şey oynayabiliriz. Buna e, full fokuslandığımız başka bir yayın yapabiliriz. Hani oynamak için oynamamış olurum. Mesela Super Seduction, Super Seducer o konuda daha iyi olur ama Super Seducer ikide çekindiğim bir nokta var. Ee, o da benim eski save'lerim durmuyor. Ve ben ilk üç dört randevuyu oynamıştım.
İşte e, o ilk üç dört randevuyu eğer saymazsa e, en baştan oynamam çok benim için iyi olmaz. A, dilencilik oyunu olabilir, evet. Change olabilir. Bu Home Sweet Home'u e, Perşembe günü oynayalım. dört saatse madem uzun oturalım bitirelim yani. Şimdi bitiremeyeceğim şekilde başlamayalım. Çünkü bir sonraki yayına kalacak eminim ondan. Yani taş çatlasa iki saat daha giderim ben. Ee, o da yani zorlamam gerekir kendimi. Biraz yoruldum çünkü. Ee, onun yerine Perşembe oynayalım bunu. Şimdi çerezlik bir şey oynayalım. Perşembe bunu bitirmeyi oynarız. Gerçek alfalar M C oynar. Tinky Winky Lala Po. sixty Seconds yani baymadım agalar size. sixty Seconds'ı da e, oynarız yine. Bu kanal için şey demiştim size. Hatta bir kısa just chatting'i alayım amına koyayım. E, oyun dönüyor zannedecek millet şu anda. Bir dakika. sixty Seconds, şimdi bu betlerle şey falan demiştik ya, işte atıyorum beş yüz K'ya şunu yapacağız, yedi yüz elli K'ya bunu yapacağız, bir milyon sadakat puanı <laughs> bunu yapacağız falan diye. Ee, o sixty Seconds'da döndürdüğümüz betler millete iyi sadakat puanı kastırıyordu. Onu düzgün bir şeyde yapardık. Yaparız. Şimdi ee, dediğim gibi arkadaşlar Super Seducer ikiye girerim. Ancak save'lerim durmuyorsa baştan oynamak hoş olmaz. Çünkü biliyorum ne olduğunu her seçenekte. Çünkü chat daha önce her seçeneği zorla seçtirmişti. Kadının masa altından yarrak göstermek mi dersin? Random kızı odaya sıkıştırıp götüne şaplak atmak mı dersin? Her türlü seçimi yaptım. Ee, ama sadece ilk iki üç randevu için bunu yaptım. Ee, baştan oynatır mı emin değilim, yoksa istediğim chapter'ı mı oynayabiliyorum? O önemli. Ee, onun dışında change yapabiliriz. Ki change'i de iki kere bitirdik. Bakınıyorum. Çünkü bu şeyi Home Sweet Home'u chat. Bir dakika bir I R L alayım. Ee, Home Sweet Home'u dört saatse bir sonraki yayın bitirelim. Bitirelim yani, yarıda bırakmayalım. Çünkü ben bir sonraki yayında tekrar girdiğim zaman anlamayacak insan çok olacak. Kopuk, izlememiş olan. Bakınıyorum elimde farklı bir şey var mı diye. Şu anda indirmiş olduğum. Chill sikik bir puzzle oyunu var. İster misiniz? Sikik değil de Puzzle Show. Dinlenmeli. Bakıyorum.
Buna bakmam lazım. Bu Super Seducer üçü kabul etmemişler. Banlanmış Steam'den. Ne koydularsa artık. Tabletop, This is the Police. This is the Police çok uzun bir oyun. yirmi iki saat falan gameplay var. Who is this man? Burada zaten inik oyun yok. Bap ba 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 Kaboom! Kaboom! Aga. Update gelmiş de bir megabit bir şey olmaz onun. bir megabyte. Cry of Fear. Hiç bitiresim yok ya. Bir ara bunu da bitirmek lazım amına koyayım. Çok sinir olmuştum en son çıktığımda oyuna. Yaralıydım en son bir tane okuldan. Ee, Cry of Fall Steam'den şu oyuna bakar mısın rica etsem, oynar mısın, beğenir misin bilmiyorum ama bakarsan güzel olur. Bakarım abi. Bakayım hatta hemen. Cry of All. Çıkmıyor abi böyle bir oyun. Postscriptum tank sürsek. Daha geçen oynadık onu ya. Farklı bir şey yapalım. Yapacaksak. Yani bir önceki yayında oynadığımız oyunu oynamayalım agalar. Anılar tazelensin yani. Refreshlenir. Ananın ama hayatım. Ne oluyor ya? Allah Allah. Nereye gidiyorsun? Ha, o zaman bir şey de getirir misin? Ya niye kaçıyorsun? Allah kar... Cry of All direkt birleşik mi abi? Nereden bakacağım amına koy- Ha, Steam. Cry of All. Ha böyle. Cry of All. Fuck yine. Cry of All şey mi abi? Ee, Rimworld gibi bir oyun mu? Multiplayer'mış oğlum.
Tamam abi, ne alaka şimdi? Para ver la dedi bildiğin Steam ve kapattı abi. Olur gibi. Çöp değil. Ya mesela bu tarz oyunları severim. Ee, ama yayında çok e, ufak bir kitleye hitap edeceğini bildiğim için yani real agalar ve ben olur biraz bu e, oyun. Para ver la dedi bildiğin Steam amık. Olmay vermeyeceğim aga. Aylık ödeme istiyor şeyden, E S O'dan. Vermeyeceğim. Görüşürüz Dozer Demir. Dozer Demir amına koyayım.